Hepinize merhabalar. Bugün Pizza Tycoon oynuyoruz. İlk videom Roblox'ta Minecraft gibi birçok oyun oynuyorum. İlk videomuz peynir fabrikası. Şimdi oyunumuza başlayalım. O neymiş? Şöyle. İlk bölüm fazla uzun tutmak istemiyorum. Sadece oyunu öğrenmek için. Bunun yeni bölümü ya da devamını, daha fazlasını gelmek istiyorsanız 10 like gerekiyor devamın gelmesi için. Abone olsanız çok sevinirim. Şöyle bir teslim ediyoruz galiba burada. Ve orada bize para ödüyor. Parayı da oradan alıyormuşuz. Yola para vereceğim. Şu fabrikaya çalışsam daha iyi olur aslında. Hemen şurada istatistikler, yükseltmeler, davet almış. Marş VIP ne varmış? Bunları pek kullanmayı düşünmüyorum. Bu arada öğrenci olduğum için 15 tatil yaz saat dışında çok az video atabilirim. Yani hiç atamayabilirim. Yani ileri zamanlarımda LGS var, çok az kaldı. LGS'ye çalıştığım için sadece 15 tatil ve yaz tatilinde video atabilirim. Takip edip beğeni atmayı unutmayın. Yeni videolar olabildiğince sık atmaya çalışacağım. Şöyle şunları da bir teslim edelim. Paramız oraya gitti. Şimdi fabrikamızın şu sıradaki şeyini 2 mi veriyor bu? Evet. Üçlü üçlü gidiyor şu anda bunlar. 1200'e bir derken şunu alacağız.
3 saat mi? Bunu biraz fazla abartmış oyun yapımcıları. Şöyle paramızı alalım. Bir sonraki bırakıcı 3'e alalım. Üçlü de oradan geliyor. 75 bir de, üf, iyi para. Ha, peki Roblox'la TDDRAGON ne alakası var? Hem Minecraft videocusuyum hem Roblox oyuncusuyum. Yani her türlü ikisinden de video gelir. Şu benim vücudumdaki şey görüyorsunuzdur. Muzdur. Bu Shark Bite'deki en çok yani diş toplarsam bunu kazanıyordum. Ve ben de kazan. Bu da bir günlüktü. Bir günde en yüksek elması aldım. Gümüş, altın, elmas vardı. En yükseğini aldım. Yani oyunlarda yoğunsam söyleyebilirim. Birçok oyunda oynarım Roblox'ta. 2000'imize 3 4000 oldu. Şuradan gidip boksörümüzü alacağız. Boksör ne işe yarıyor ki? Oo, kutuluyor. İyiymiş. Ve fiyatı da artıyor. Bu ne çatıymış? Duvar. Duvar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biraz daha küçük bir kesinti oldu. O yüzden bu ayrı bir kayıtta birleştirmem gerekti. Bir kesinti oldu küçük. O yüzden şu anlık böyle. Bulunduğum yerin internet tabii kötü. O yüzden bunu belirteyim ayrıca özellikle. Lütfen beni affedin. Konvoyer yeni bir fabrika alınıyor buradan. Teslim geldi. Onu bir teslim edelim. Oyun uzun süreceği belli çünkü bayağı uğraştım. Şu an biraz gece vakti olduğu için pek fırsatım olmayacağı için şu anlık fazla uzun tutmayacağım hem. Fazla uzun tutmayı seven biri değilim zaten. Bir şey çok uzun süre uğraşmayı sevmem.
O yüzden hızlıca yapmak isterim o işi. Hani o şu konvoy kısmını falan orada birkaç şey alırım. Bitiririm videoyu. Fazla uzatmak istemiyorum. Unutmayın. 10 like yeni bölüm. Direkt söyleyeyim. Bunu da başka bir yorumlarda oynamam istediğiniz Roblox oyunları falan belirtebilirsiniz. Şöyle gidip konvoylarımızı alalım şuradan. Yeni yer. Oba, 18.000. 5000 ise 5000. 4 defa şunu fullleyip götürmesi gerek aracın. Ana burada. Biz gidip niye onu aldık ki? Ama paramızı alalım. Şu yandaki upgrade'e bir bakalım. 2000'e bu 4000'miş öbürü de. İki araç şimdi artık. Anca dolar zaten, o zaman kadar ben az daha para biriktirip öbür şeyler de alırım bunu. 100 zaten kapasitesi, öyle bir avantajımız var. Bu ne? Üf, trilyonlar kasmış adamlar. Lider tablosu baya büyük. De var. Oyuna girip düşenen var mıdır o kadar, onu düşünüyorum. Vardır aslında. İşsiz güçsüz full oyun oynayan bilgisayar başında o kişiler vardır daha çok. Ben de oynuyorum oynuyorum ama o kadar manyakçasına da oynamıyorum. Ben canım sıkıldı arada da oynuyorum zaten. Ama iyi oynuyorum mu oynuyorum, onu da söyleyeyim. Şuraya bir teslim ettirelim. Sonra burayı da 11.000 cepte. Şimdi gidip şunu alalım. Neymiş? Lot o ne? Ha, araç yükleme alanı. Öyle. Değişikmiş. Ayrı ayrı oto teslimle. 300 yaz ver şuraya. Topluca otomatik olsun ya. Gerek var o kadarına. Ben ona takılıyorum.
Şimdi buradakini alalım bakalım. Burası neymiş? Dev bir tane peynir mi gelecek yoksa? 250'ye. İyi. 250'ymiş zaten. Bu anca dolar. Ben o tarafla ilgilenmem lazım asıl. Şuraya da ettik. Takma ismini dönerse de onu oyun nickimle değiştireceğim. Minecraft nickimde mesela. Oyun nick, Minecraft nickim söylemeyeceğim ya da ya. VPN'le Roblox'a girenler vardır belki benim gibi şu anda. VPN'le girerseniz Discord'u açarsınız. Discord sunucuma da ileride katılmayı unutmayın. Onu da belirteyim. Burası şimdi ne kadar olmuş? 200, 300 diye gidiyor burası da. Şu burada bir hata var, oyun hatası bu arada. Tekerlek uçmaya bunlar niye uçuyor? Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireceğim. Video da çok uzun olmasın, ilk video. Roblox'ta peynir dükkanımızı işletiyoruz. Durun, pardon. Şöyle. Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla bu ekranı açtım. Takmayın siz. Arkadaşlar, videomuz için teşekkürler. 10 like geldi mi yeni Roblox videomuz direkt dibinizdedir. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Tık. Görüşürüz.